Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşım ile surf yarışması yapacağız. En hızlı sona giden kazanıyor. Bir de birbirimize vurmak yok bence.
Evet.
Yok.
Evet.
Tamam.
Silahını at. At silahını.
Heh, ben geldim. Sen de gel.
Dur geliyorum.
Başladı. Başladı, başladı, başladı.
Aa dur ya. Aa.
Dur, düştüm.
Aa dur, şunu yapmayı bırakmayı unuttum.
Evet. Şöyle hoppa.
Evet.
Hoş geldin.
Evet. Aa!
Neyse. Şöyle.
Sen gittin mi?
Ben şu an 3. bölümdeyim.
Oğlum nasıl ya?
<laughs> Ama 3. bölüm çok zor.
Heh, ben ikinci bölüm. İkinci bölümdeyim.
Ama 3. bölüm çok zor. Beni yakalarsın. Hoppa.
İkinci bölümü nasıl yapacağım?
Nasıl yani?
Dur dur, tamam tamam.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Hayır ya. Şöyle.
Aga hızlı olmak için ne yapmam gerek? İkinci bölüm çok yavaş.
Momentum alacaksın. Bak aşağı doğru gideceksin. Sonra yukarı doğru.
Evet.
Sonra yukarı doğru momentumu vereceksin.
He tamam ama biraz zor. Ya
Ya bu bölüm çok zor şu an benim olduğum 3. bölüm.
geleceğim inşallah yanına.
Ben yapamıyorum. Sen nasıl yapacaksın? Zaten 10 saniyeliğine bir öğrendin sen. Ben yapamıyorsam sen nasıl yapacaksın bu 3. bölümü? Çok zor. Bir şey yok, bir şey yok.
Ya burası çok zor. Yapamıyorum.
Üçüncü bölüm ikinci bölümden daha zor.
Aga yapamıyorum.
Dur bir ikinci bölüme gelebiliyor muyum? Yok, gelemiyorum. <laughs> Seni bekleyeyim ya burada yapana kadar. Aa, bıçağı da atabiliyormuşum.
Harbiden mi?
Evet.
Aa, ama ben atacağım. Alacağım. Bak momentumu alıyorum ama yavaş oluyor.
Kanka, bir sen neredesin?
Ha,
Bir seni bulmaya çalışayım.
ikinci bölümdeyim ya.
He dur. Sen burada mısın?
Aa bak yakınlaştım ya.
Bak he. Bak ben geleyim yanına bak. Beni izle. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle hop. Bak.
Yuh ya. Tamam.
<laughs> Yarışma yap.
Ya A'ya mı D'ye mi basıyorduk unuttum.
Aa, bak. Eğer ki o yan taraf solundaysa A'ya, sağındaysa D'ye.
Tamam.
<clears throat>
<laughs>
Ben de üçüncü bölümü yapmaya çalışayım. Çok zor.
Ya Allah'ım sen bana sabır ver.
Hop. Yap, üçüncü bölüm dünyanın en zor bölümü. Şaka yapma.
Aha burası.
Bak şöyle şöyle.
Hadi. Ya. Anladım ama yapması zor. Ya.
Yapması zor falan değil bence. Sen yanlış.
Dur şöyle yapacağım. Şuraya gel.
Hoppa.
Yok alamadım yine.
Hoppa. Üçüncü bölüm çok zor.
Sen geçtin mi?
Üçüncü bölümü deniyorum ben hala. Üçüncü bölüm çok zor. Sen bence üçüncü bölümde takılıp sen bence üçüncü yanlışlıkla uçtum.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Neyse zaten ölüyordum. Öleyim tamam. Üçüncü bölüm çok zor. Ben hala deniyorum. Ben yapamıyorsam sen nasıl yapacaksın? Zaten 10 saniyeliğine öğretim videosu izledim.
Zıplamayı var ama zıplayamıyorum.
Oba. <laughs> Ya. Üçüncü bölüm dünyanın en zor bölümü. Kanka.
Abi bu ne? Yok yapılmıyor, yapılmıyor.
Kanka. Dur sana bir bakayım bak. Sen ne yapıyorsun? Hop. Kanka.
Bak alamıyorum momentum ya.
Bak. Kanka. Bak. Bak. Kanka. Tamam ben uçarak gidiyordum. Yap <laughs> bitmiş.
<laughs>
Neyse ben burayı keserim kayıtta. Neyse. Geri gel, davet ettim. Kayıtta keserim ben burayı. Editti. <laughs> Ben niye öleyim? Dur neyse.
Bir sabah gelir.
Zey niye ayrıldın?
Oğlum beni dur.
Katıl.
Heh.
Katıl bana.
Alo.
Alo.
Bir dakika.
He biz he. Neyse. Gir.
Lütfen bekleyin. Lobi katılınıyor. Oyuncu bağlantı kullanmadı.
Dur.
Sen bana gel. Sen bana gel.
Ama o harita sende yüklü değil ki.
Yükledi. Yükledik ya.
He, dur davet et.
Dur atacağım.
Hı.
Oğlum senin evinde elektrik.
Bir şey diyeceğim. Daha kolay bir harita var. Daha kolay. Ondan daha kolay.
Tamam onu yap bari.
Tamam.
Alo Emir.
Biri beni arıyor da ona bastım.
Ha,
Gel. <laughs> Gel.
bak yine arıyor.
Ha.
Oğlum bu oyun bizle daha da.
Tamam. Tamam.
Ha. Abi ben biliyorum. En sıkıcı bunny videosundan biliyorum.
Evet.
Alo, alo, ses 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 geliyor mu?
Neyse dur dur geliyor.
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Ses geliyor mu?
Geliyor.
Video çekiyoruz. Şu an durdurdum videoyu.
Ben şu an bir Roblox'tayım da beyler.
Oğlum bu 20 kişi ne amına?
Tamam. Videoyu tekrar başlatayım mı?
Bu bizim grup. Bu bak bakabilirsin.
Videoyu tekrar dur.
Arkadaşlar siz sesten çıkın, biz video çekeceğiz, ondan sonra konuşuruz.
Ok.
Emir sen de çık.
Tamam.
Heh, tamam hadi başlat.
Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Kuzey kafama sıktı. <laughs> Neyse.
Aa yapıyorum.
Bir de başka haritaya geçtik arkadaşlar.
Uçtum. Aa bak bunu yapamadım.
Burayı ben de arada bir yapamıyorum. Burası birazcık zor.
Evet.
Ben şuradan gideyim. Aha, ben çok hızlı gidiyorum.
Aa çok az kaldı.
Baba.
Sen geçtin mi?
Kanka ben şu an şeylerini tamamladım bile haritanın.
Dalga.
<laughs> Kanka videoyu yayınladıktan sonra bakarsın.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Nerede olduğuma.
Oğlum. Ya.
Hoppa. Çok zor. Birazcık yavaşladım ama
Ah.
yine de iyi. Şu an iyi ilerliyorum. Aa, takıldım. <laughs> Öldüm ya. Neyse. Neyse geri başlayayım ben şöyle.
Lan ya Yusuf.
Ne oldu?
Ya değdir hareket ettirdin beni. Gidiyordum en yukarıdan.
<laughs> Neyse.
Ha? Lan nasıl yaptın? Oğlum zıpladım. Uçtum an satayım.
<laughs> Nasıl zıplama surf yaparken.
Ne yapıyor? Ben onu nasıl becerdim ya? <laughs> Neyse.
Yes, geçtim.
Ben de geliyorum.
Efendim. Dur.
Ben de geliyorum hızlıca. Sen neredesin ya? Şöyle bir bakabilir miyim? Nerede olduğunu.
Kanka burayı.
Yavaşlatırım. Heh. Dur.
Arkadaşlar geldim.
Sonunda geldi. Zaten videoyu kesmesem, şu an videoyu kesmesem kayıt 34 dakika olacak. Şu ana kadar.
Şu an kaç dakika?
Şu an 30
Hadi gir oyuna.
Editini kesmeden önce yani şu an 34 dakika ama editte kesince kaç dakika olacak bilmiyorum.
Hadi hadi gir hadi.
Tamam.
Hadi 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 en kolayını hadi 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 hadi.
<clears throat> Yalnız heh, neredesin?
Dur. Heh, girdi.
Let's move out.
Ben
Lan nereye atlıyorsun?
atladım.
He. Ben sana yetişir miyim oradan?
Ben düştüm zaten.
He.
Bak hayır yuh yuh.
Takıldım.
Ya tam zaman. Aa aa ah be. Yuh oğlum resmen Süpermen gibi uçuyoruz. Geçtin mi?
Şu an ben o dönen yerdeyim.
Ah geçecektim.
Ben şu an o yön değiştirdiğimiz yerdeyim.
O sola gittin sen, gördüm. Sola gitmişsin.
Evet. <laughs> Sen şu an neredesin?
Ben hala ilk baştayım.
<laughs> Ben şöyle uçuyorum. Kayıt
Uçuyorum derken no kilit mi açtın? Ya
Yo, açmadım. Zaten o klip açsam arkadaşımı trollüyorum olur videonun başlığı.
tam geçtim ben de. Ben de sağa gidiyorum. Sağa gidiyorum.
Ben şu an
Hayır! Hayır! Hayır ya of.
yan az kalsın düşüyordum ama öldüm. Öldüm. Öldüm.
Tamam güzel.
Ben neredesin ya neyse.
Ben de düştüm.
Baba. Baba. Tamam.
Ya
Yap. <laughs> Takılmadım. Ben kendim yaptım. O hareketi.
Tamam geçtim ben.
Sen neredesin ya?
Ya ne yaptım ha? Ya
Sen neredesin ya? Bir şöyle baksam. Arkandasın. Ya sen yoksun.
tamam alıştım ben alıştım. Geçtim. Artık geçebiliyorum.
Sen neredesin?
Geçtim ben.
He. Şu an
Hadi. Ya düştüm yine.
dönen yerde mi düştün dönen yer?
Evet.
Tamam. Yalnız işte şey rampadan falan fırlayabiliyorsun. Onu kendin ayarla, tamam mı?
Rampa derken.
Rampa işte. Bizim kaydığımız şeyler rampa.
He, tamam.
Oo,
Tamam ben artık bunlardan geçebiliyorum. Sen öldün mü?
ben de öldüm. Aa, seni gördüm. Hoppa.
Of.
Neredesin? Öldün mü?
Ben öldüm. Ya yine öldüm.
Yalnız şöyle. Düşüyordum. <laughs> Şu an ben şu an ben şu an çok konsantre oldum.
Tamam geçtim. Ya
Konsantre.
oh my god. Ya of.
Düşüyorum, düşüyorum, düştüm. Yok, düşmedim.
Oh. 360 denerek. Hadi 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 hop. Geçtim. Hadi. Ay ya. F'ye basmışım.
Aa, arkandayım.
Arkada geldim.
Sana şuradan vurmaya çalışsam vuramam değil mi?
Ben sana vurmaya çalıştım ama olmadı. Sen neredesin?
Neyse. Yalnız surf çok eğlenceli bir şey bana göre.
Ya! Tam geçecektim duvar çarptı bana.
Yalnız surf şöyle bir şeye de yarıyor. Aim'ini geliştiriyor surf. Ama aim'ini tamamen geliştirmiyor ama bak şöyle maça girmeden birkaç tane surf haritasına gidersen aim'in daha iyi olabiliyor.
Ha.
Surf öyle şeylere de yarıyor.
Yes.
Çünkü surf'te çok hareket ettirmemen lazım.
Ya kanka yanıma gel. Acil yanıma gel öl.
Geliyorum. Ne oldu?
Yok bir şey.
Yok bir şey, tamam. <laughs> Ama ben seni geçerim ki sen benim önümde olsan bile.
<laughs> Ah dur o. Ya oğlum çarptırttın ya.
<laughs> Kanka önüme geçmeseydin o zaman.
Allah Allah.
<laughs>
Hadi. Ya düştün mü?
Sen dedin ya, nazar değdi. Sen deyince.
Aa! Aa! Yusuf buradayım. Ha,
<laughs> Şu an senin önündeyim ama bitirmem lazım.
evet.
Kayıtta
Allah'ım sen bana sabır ver. Bak sen de düşmüşsün.
sen ekrandaki pisliği sen sandım.
<laughs> Allah'ım.
Yok yok pislik de değilmiş, güneşmiş.
Ya. Aa. Yok geçemiyorum. Yine takıldım aynı yerden.
Takılma o zaman. Mantıklı mı?
Ya. De ya. Ya. Sen ne yapıyorsun? Soğan mı kırıyorsun?
He?
Soğan mı kırıyorsun?
Soğan mı kırıyorum?
Evet.
<laughs> Soğan mı yapayım? Ah! Sen beni geçtin herhalde. Evet. Çünkü ben en arkadayım şu an.
Ya!
Kanka birazcık.
Uçmacı no clip açar mısın kanka? Hile açmayacağım da.
Kanka. <laughs> No.
Yes.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten zor, seni anlıyorum da. Dur. Bak. Elena bak. Şimdi en aşağı kadar gel, sonra bir anda hızını yukarı ver.
Biliyorum biliyorum.
Kayıtta izlersin nasıl yapacağını. Kayıt bitince.
Ya geçilmiyor şu üçgen duvarı mahvedeceğim ya.
Üçgen duvar.
Üçgen duvar ne?
Ya dur dur. Ha, şükürler olsun geçtim mi? Ya be Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Yok bir şeye kardeşim.
<laughs> Şu an ne kadar zor gittiğimi sen videoda izlersin. <laughs> O kadar yumuş, o kadar kolaymış gibi gösteriyorum ki şu an kayıtta o kadar kolay gibiydi. Gibi ki şu an bende.
Hı.
Ya ben burada hep eleniyorum. Momentumu alamıyorum ben. Hoppa. Düşüyorum. Şöyle. Kanka
He.
sen benim geldiğim yerlerin çeyreğinin çeyreğinin çeyreğini bile gelemedin herhalde sen.
Oh geçtim buraya da.
O rampaya geldin mi en azından? O rampaya, o dönüşlü yere.
Aha dur.
O dönüşlü yere.
Dur kanka. Acil sus be. Evet.
Hmm.
Ya oğlum.
<laughs> Kanka
Sağa gittim, sağa gittim. Ondan sonra biraz daha geçtim. Ondan sonra bir yer vardı, onu geçemedim. O biraz zordu.
neresi ya? Neyse anlamadım.
Vurma.
Yok ben şey
Neredesin lan? Sen kazandın mı?
yok kazanmadım. Ama <laughs> düştüm ya. Arkamda mısın sen? Evet.
Evet.
Düşeyim ben. Hızımı almak için. Kanka sen nerede düşüyorsun? Nereye geçemedin sen? <laughs> Dur bir mouse'u ellemeden bile oynadım ben bunu.
Yes, geçtim.
Sen o sağ sol tarafını öğrenmişsin herhalde.
Evet, ben sağa gittim, aman aman düşüyordum, aman aman.
Sen
Evet, buraya da geçtim. Ya zaten yere düşecektim zaten.
kanka senin düştüğün yeri ben 50 kere geçtim. Şu anda senin öldüğün yeri geçtim.
Ne yapayım? Lan! Ya sokacağım ya, uçarken bir anda takıldı ya.
Bir anda takılabiliyor.
<laughs> Kanka.
He.
Videoyu bitirek istersen o kadar sinirlendiysen.
Yok. Ah.
Nasıl <laughs> ne oldu ya? Aa,
Aa. Ya spam atma dur. Bak spamladı. Tepe at. Tepe at.
ne oldu?
Tepe at.
Nasıl?
<laughs>
TP derken?
Tamam tamam şaka yaptım.
Kanka şu an arkandayım, seni takip ediyordum, gizli ajanım ben.
Ya bana.
Kanka. Bak momentum alacaksın. Momentumun ne olduğunu biliyorsan onu alacaksın.
Yok bilmiyorum.
Tamam. O zaman al ama.
Tamam.
<laughs>
Ya. Ay vay.
Kanka.
He.
Her yer, haritayı tam bitireceğim. Haritanın sonunda düşüyordum ben.
Ya Allah'ım Allah'ım. Checkpoint yok mu?
Yok.
Ya yine takıldı. Bana silah versene. Ya da bıçak.
Dur. Dur. Veriyorum.
<laughs> Bıçak bıçak bıçak. Dur geleceğim yanına.
Beni oradan tarayamazsın ki.
Bıçak. Neredesin?
Bıçak yok sana bıçak.
Ya.
<laughs> AK-47 verdim sana. Yetmiyor mu? Aç gözlü müsün?
Yok. Ağır oldum.
He?
Ağır oldum. Ya.
<laughs> Kanka. Kim kazandı?
Ben.
<laughs> Kanka en önde kim vardı? Kayıtta bakarsın.
Ben. <laughs>
Kim en önde idi çoğunlukla?
Baklava.
Tamam. Bugünkü kazanımız baklava. Baklavayı tebrik ederim.
Baklava demek.
Baklava demek. Ne?
Tamam. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.